Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir bug tanıtacağım. Arkadaşlar, birden sonra 5 like gelirse ikinci bug'ı da size göstereceğim. Arkadaşlar, bazılarınız biliyordur. Şimdi arkadaşlar, yapacağınız şey dostluk maçına oluşturu. Şimdi arkadaşlar, ama hızlı olmanız lazım. Şimdi Piper'ı alın. Evet. Güdümlü mermiyi seç. 5 saniye hızlıca kar al. Seçe bas, hızlı ol. Öyle yaparsanız bakalım yapabilmiş miyiz? Göreceksiniz. Yapamamışız. Arkadaşlar, biraz hızlı yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi fazla olmuyor. Sanırsam oldu. Yok, olmamış. Şöyle harita değiştirelim. Buradan tek yapalım. Tamam. Buradan deneyelim bir de. Evet, oldu herhalde. Evet. Oldu. Arkadaşlar, oldu. Olmuş mu? Neden olmadı? Orada gözüktü ama olmadı. Neyse. Çıkalım. Bir daha yapalım. Hızlıca güdümlü mermiyi seç. Carl'la tıkla. Oldu mu ki? Arkadaşlar, bayağı deneyebilirsiniz. Zor oluyor. Evet, görüyorsunuz. Sonunda başardım. Arkadaşlar, maalesef Carl'ın kazması kayboldu. Evet. Bassanız da gelmez. Hiçbir şey de gelmez arkadaşlar. Ben bunu diyeyim size. Böyleydi. Arkadaşlar, bunun geri kazmayı getirmeye yok maalesef. Böyle oyundan ya ölmeniz ya da çıkmanız lazım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi videoyu çekeyim ya da böyle bug'ları bana söyleyebilirsiniz.
Like a Hellcat.